Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı ton. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi.
Lütfen oy ver.
Vermeyin.
Oy ver.
Vermeyin.
Ya bir oydan ne olacak?
Verin.
I was in the two one two on the uptown, a nigga, you know what's up or don't you?
Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Yurtta, yurtta, yurt, yurt.
Soulja Boy, tell.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucking
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Oğlum bir saniye, tamam bırak. Ya lan bırak!
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Hu diyelim. Hu!
Ne oluyor lan? Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Yürü! Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü!
Yapar.
One minute.
One, two, three, one, two, three, drink. Turn back till I lose
E N N E till I can get my satisfaction.
Haş haş.
Şimdi kalkarsan var ya, onu şimdi burada gebertirim.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Çünkü bakın because İngilizce her her sıfata karşı bakın.
Örneğiniz kim?
I'm a boss ass bitch.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bağırma lan milletin içinde!
Allah belasını versin.
Allah belanızı versin.
Sülalesinin
Kudum kaşar.
Beni dövdüler abi dediği zaman.
İngilizcesini okuyayım. Diyor ki Champions do the fact that the club has been
Adam gibi çalışacağız. Çıkıp yeteri kadar anlattılar mı?
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat.
Çuf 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 çuf.
It's the D R E.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.